Can'ın Dürüstlük Dersi. Küçük bir kasabada sekiz yaşında Can adında bir çocuk yaşardı. Meraklı bir çocuktu. Ancak bazen merakı onu yanlış yollara sürüklerdi. Bir öğleden sonra okuldan eve giderken Can bir bakkalın önünden geçti ve çok istediği bir çikolata gördü. Ne yazık ki onu almak için yeterli parası yoktu. Bir an duraksadıktan sonra Can sessizce çikolatayı ceketinin cebine koydu ve ödeme yapmadan dükkandan çıktı. Eve vardığında Can çikolatayı yedi ve hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ancak huzuru uzun sürmedi. Okul çantasını boşaltırken annesi Leyla çikolata ambalajını fark etti. "Can, bu çikolatayı nereden aldın?" diye sordu. Can bir bahane uydurmaya çalıştı ama Leyla'nın endişeli ve kararlı ifadesi her şeyi itiraf etmesine neden oldu. Leyla sakin ama kararlı bir şekilde eğilip konuştu. "Can, sana ait olmayan bir şeyi almak yanlış bir davranıştır. Bu başkalarına nasıl zarar verebilir, anlıyor musun?" Can başını öne eğdi, utandı ama yaptığının ciddiyetini tam anlamıyla kavrayamadı. Ertesi gün Leyla Can'ı bakkala geri götürdü. Can bakkal sahibine yaklaştı ve özür dileyerek çikolatanın parasını uzattı. Bakkal sahibi Can'ın dürüstlüğünü ve cesaretini takdir etti ancak aynı zamanda önemli bir ders verdi. "Genç adam, dürüstlük sahip olabileceğin en değerli özelliktir. Eğer dürüst olursan insanlar sana her zaman güvenir." Daha sonra okulda Can'ın öğretmeni olanlar hakkında onunla konuştu. Dürüst olmanın ve başkalarının eşyalarına saygı göstermenin önemini açıkladı. Sınıf dürüstlükle ilgili bir hikaye bile okudu ve bu Can üzerinde derin bir iz bıraktı. O akşam Can annesine sıkıca sarıldı ve "Anne, bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Bana doğru yolu öğrettiğin için teşekkür ederim." dedi. Leyla gülümsedi ve nazikçe saçlarını okşadı. "Hepimiz hata yaparız Can. Önemli olan onlardan ders alıp daha iyi bir insan olmaya çalışmaktır." O günden sonra Can dürüst olmaya ve başkalarının eşyalarına saygı göstermeye büyük çaba gösterdi ve öğrendiği değerli dersi hep hatırladı.